Öğlene doğru Can geldi. Can Hakgüder. O da Wellington'da oturuyor. Bu yelkeni Richard vermişti. Kullanmıyormuş. dört nokta dört metre yelken ve direği de var. Yalnız Can bu yelken biraz büyük dedi. dört nokta dört metre bu. Bunu üç metreye çekeceğiz ya da üç nokta ikiye çekeceğiz. Direği de bir yarım metre ya da yetmiş beş santim küçülteceğiz. Klasik Florida. Yağmur yağar. Bir anda bastırır böyle. on dakika sonra günlük güneşlik. Kılavuz olarak diktiğimiz bu içteki dikmeleri çıkardık. Teknenin arka oturağını yapmaya başladım. Bu öndeki burundaki dikme, onu paylı yapmıştım. Fazlalığını kesip bir zımpara yaptım oraya.
Geçen videoda sorular olmuştu. Salma yok mu diye. Salma olacak tabii çünkü bu yelkenli dekupaj aletiyle açtım bu salmanın yerini. Ertesi gün Can o yandaki kalıbını aldığımız eğrileri kesip getirdi. Ahmet de geldi. Ahmet de bizim sitede oturuyor, Olimpiyada oturuyor. Ama Ahmet sadece kahve içmeye geliyor. Bu içteki eğimli çıtaları alıştırmak için zımparaya bayağı bir gidip geldik. O yüzden hızlandırdım buraları biraz. Sonra Can ve Ahmet gitti. Ben de teknenin iç çıtalarını yapıştırdım. Bu kalın çıta tek parçada dönmesi zor olduğu için çıtayı ortadan ikiye kestim. Önce bir parçasını sonra diğer parçasını yapıştırdım ki içeriden eğim vermesi kolay olsun diye. Evet, bugünün sonunda da arka oturağı yapmış oldum. İç çıtaları, eğimli içerideki çıtaları salmanın yerine açtım.
Üçüncü gün ortadaki oturağı yapmaya başladım. Bu parçada ortadaki oturağın alttaki destekleri, bunlar hep on beş derece açıyla kestim bunları. Bu teknenin ön kapağı. Direğin deliğini daha sonra açacağım. Tam yerini belirlemedim çünkü. Bu da ortadaki bölüm. Bunu da dekupaj aletiyle içerideki eğime göre kestim. Bu ortadaki salma yuvası. Bunu şimdilik böyle yaptım. Tabii bunun içine epoksi dökeceğim.
Bunun sıfıra sıfır olmasını istiyorum çünkü salma içeri girip çıkarken herhangi bir yere takılsın istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü zımparam var. Çeşitli açılara dönebildiği için böyle detay yerlerde çok işime yarıyor. Ortadaki oturağını da ölçü alıp kestim. Bu salma bunun içine girecek. Hem daha sağlam olacak. Ayrıca bu salmayı alttan da sabitleştireceğim tabii, sağlamlaştıracağım. Üçüncü gün sonunda da bu hale geldi. Yani yavaş yavaş çıkmaya başladı.